Gençler merhaba. Biliyorsunuz ki yarın A Y T sınavına gireceksiniz. Ee, özellikle A Y T sınavına giren arkadaşlar için bir şeyler konuşmak istedim. Çünkü bugün T Y T'si istediği gibi gitmeyen, T Y T'si olumsuz giden arkadaşlar var. Ee, arka, gençler, sınav zorsa herkese zor, kolaysa herkese kolay. Onun için hani bunu demek kolay ama yine de çok fazla umutsuz olmamaya çalışın. Özellikle ben bugün sınavda arkadaşlar görevliydim. Ya bahçede öğrencilerle sohbet etme şansım oldu. Matematiği birçok arkadaş yetiştirememiş. Hocam diyor bu ne böyle çok zordu diyor. E, T Y T Türkçe kısmen daha ortaymış. Yani onun için hani sınav zorsa zor, kolaysa herkese kolay oluyor. Maalesef hani sen ne kadar çalışsan da bazen çalıştığın yerden gelmiyor. Sınav anında bir kitleniyorsun, bir şey oluyor. Mesela öğrencinin biri bayılmıştı. Öğretmen odasına getirdik. Ee, yani onun için şunu demek istiyorum. Yani zorsa herkese zor oluyor. Ama A Y T gençler, e, özellikle lisans düşünen arkadaşlar için A Y T daha belirleyici. A Y T'nin belirleyici gücü daha fazla. Umutsuz olmayın. Ee, ve gece yar-, yani sabaha kadar kalkıp deneme çözmeyin. Bence artık yatın. Yani bu videoyu izledikten sonra yat kardeşim. Yani daha fazla deneme çözmenin bir mantığı yok. Ee, <laughs> onun için dostum, e, umutsuz olmamaya çalışın gençler. A Y T'de bakın bu hatalara düşmeyin. Ee, çok fazla alanınızın dışına çıkmamaya çalışın. Hani işte hocam şuradan şu soruyu yapabilirsen, buradan bu soruyu yapabilirsen falan bildiğini de unutursun. Ee, bu çünkü bazı arkadaşlar bugün yetiştirememiş. A Y T'de süre daha fazla oluyor ama, e, yine de kendi konunuzun çok fazla dışına çıkıp da çok dışarı çıkarsanız bu sefer kendi konunuzdan uzaklaşır, kendi konunuzu unutursunuz. Dediğim gibi umutsuz olmamaya çalışın. En kötü bir sene mezuna kalırsınız. Tabii hepimizin ailevi durumu bir değil. Bazıları için ailevi cennetken bazıları için cehennemin en dibi. Ama yine de umutsuz olmamaya çalışın dostlar. Bir de beğeni atarsanız mutlu olurum.